Bu dağın eteğine neresine geldi onu tam bilmiyoruz. Ama bu dağın eteğine geldiği, buradan gün batımına kadar dua ettiği kitaplarımızda bize anlatılıyor, aktarılıyor. Dolayısıyla Peygamberimizin veda haccında yaptığı uygulama öğle ve ikindi namazlarını öğle vaktinde Nemire Mescidi'nin olduğu yerde kılması ama vakfe için, dua için bu dağın eteğini tercih etmesi. Şimdi Arafat ismi ben geldiğim otobüste olanlara kısaca söyledim. Tekrar etmiş olalım. Cebrail aleyhisselam peygamberlere vahiy getiren meleğin ismi biliyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam'a Arafat'ın sınırlarını gösteriyor. Hel arafte, tanıdın mı, bildin mi, anladın mı anlamında İbrahim Aleyhisselam da araftü, anladım, bildim, tanıdım. Yani Arafat isminin buradan gelmiş olabileceği. Başka Müslümanların burada Allah'tan af ve mağfiret dilemeleri ve bu af ve mağfiret dilemelerinin sonucunda Müslümanlarda oluşan güzel kokunun neticesi olarak urf, güzel koku bu kelimeden mütevellit olarak bu ismin verilmiş olabileceği, Hazreti Adem ve Hazreti Havva annamızın burada buluşması ama asıl işte men arafa nefsehu fekat arafa rabbehu, nefsini bilen Rabbini bilir. Dolayısıyla Arafat bilinç, şuur, yani biz kendimizi tanıyabilirsek, kendimizi bulabilirsek Rabbimizi de buluruz. O anlamda bilinç oluşma, bilinçli olma yeri anlamına geliyor. Dolayısıyla bunların tamamının doğru olma ihtimali var. Ama ben yine tekrar ediyorum. Cenab-ı Hak bu emri vermiş, insanlara hac yapmaları emrini vermiş ve mekan olarak burada da vakfe yapmalarını emretmiş. Bizi yaratan O, evreni yaratan O, dünyamızı yaratan O, ibadet yerlerimizi seçip bize takdir ve tayin eden O. Dolayısıyla biz amenna ve saddakna deriz ve Arafat'ın tamamı vakfe yeridir. Yok işte efendim dikili taşın oraya çıkmadık, işte oraya biz de bir şeyler karalamadık, yok taşa bir şey yazmadık. Bunlar hurafe bilgiler, hiç kusura bakmayalım. Oraya bir şey yazmanız size bir şey kazandırmaz. Oraya bir şey çizmeniz ve oradan bir taş almanız size bir şey kazandırmaz. Dolayısıyla bizim için bilinç önemli. Allah bizlere bu mekanı seçip ibadet yeri olarak tayin etmiş. Benim Rabbimin emrine boyun eğip, boyun büküp ona teslim olmam ve Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun, Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun diyebilmem ve kulluğunda devam edebilmemdir. Asıl önemli olan budur.
Ve bu bilinçle, şuurla zaten biz Arafat'a geldik, vakfemizi yaptık, haccımızı tamamladık. Allah hepinizin, hepimizin başta haccı olmak üzere bütün ibadetlerini, taatlerini, kabullerin en güzeliyle makbul eylesin diyorum. Bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Çoluk çocuğumuza, sevdiklerimize, komşularımıza, akrabalarımıza, ülkemize, milletimize, devletimize, bütün biladı İslam'a her türlü hayırları ihsan eylesin. Her türlü şerlerden muhafaza eylesin. Bütün şehitlerimize rahmetiyle, merhametiyle, mağfiretiyle muamele eylesin. Ve bundan sonraki hayatımızda da rızasına uygun ameller yapmaya bizleri muvaffak eylesin.
Amin.